Ozon tedavisi, medikal ozon kullanarak vücudun kendi iyileşme süreçlerini harekete geçiren bir tedavi yöntemidir. Ozon gazı vücuda girdikten sonra çok hızlı olarak parçalanarak vücutta antioksidan sistemi harekete geçirir. Bu antioksidan sistemi harekete geçirmesi vücutta hem detoks etkisini sağlaması hem de dokuların oksijenlenmesi konusunda yardımcı olur. Aynı zamanda kırmızı kan hücrelerinin oksijen bağlamasını da arttırarak dokulara ve uç noktalara hızlıca oksijen taşınmasını sağlar. Bunun dışında damar yataklarının iyileştirilmesinde ve kanın akışkanlığı üzerinde de olumlu etkisi vardır. Ayrıca mikroorganizmalar üzerinde onların çoğalmasını, enfeksiyöz zemin oluşturmasını engelleme konusuyla da enfeksiyonlarla savaşmamıza ve bağışıklık sistemimizin güçlenmesine neden olur. Birkaç sefer yaptıran insanların enerjisinin artması ise vücutta enerji üretiminin artışıyla mümkün olmaktadır. En çok kullandığımız yöntem kan ozonlaması yöntemi. Burada bir miktar kana ozon gazının karıştırılarak vücuda tekrar verilmesi anlamına geliyor. Minör dediğimiz bu sefer çok daha az miktarda bir kanın ozonla karıştırılarak kas içine uygulanmasını anlıyoruz. Bir diğer yöntem lokal uygulamadır. Burada hedef organımız neyse, örneğin kaslara yapabiliriz, eklemlere uygulanabilir, saçlı deride ya da yağlı dokularda yağ azaltılmasının sağlanması için uygulanabilir. Bunun dışında kan ozonla tamamen eşdeğer olan bir diğer yöntem rektal ozon uygulamasıdır. Makat yoluyla verilen ozon, bağırsak mukoza hücreleri tarafından hızlıca absorbe edilir. Dolayısıyla birebir eşdeğer olarak hem bağırsak hastalıklarında hem de genel ozon uygulaması için de yer alır. Özellikle e, ekstremitelerde, yani ellerimizde veya ayaklarımızda olan bir takım yaraların ve e, ülserlerin iyileştirilmesi için torbalama denen bir yöntem vardır. Torbalama yönteminde yarası olan uzuv torbanın içine sokularak nemlendirilir ve oradan ozon gazı verilir. Yaralar veya ülserasyonlar vücudun herhangi bir bölgesinde ise bu sefer bir kupa yardımıyla bölgeye ozon akışı ve oradan tahliye sağlanır. Biz yaygın olarak yara bakımlarında ozonlanmış yağ veya ozonlanmış suyu da kullanıyoruz. Bu yaradaki enfeksiyonun azaltılması ve doku yenilenmesinin artışına neden oluyor. Biz her ne kadar ozonu bütün vücut boşluklarından veriyoruz gibi gözükse de Tek bir konu var ki o da ozonun solunmaması gerektiği. Bu nedenle e, akciğer hastalıklarında veya solunum sistemine ilgilenen hastalıklarda biz ozonu yağdan geçirerek hastaya veriyoruz. Özellikle kronik hastalıklarda, kronik metabolik hastalıklarda, diyabet gibi, hipertansiyon gibi, kronik yorgunluk sendromları e, ve kronik ağrılarda ozon bizim için vazgeçilmez boyutta. Bunun dışında e, hepimizin en çok sevdiği bir başka yöntem var. Anti-aging'de kullanımı. Anti-aging e, ve e, cilt yenileme konusunda gerçekten ozon birkaç seans sonra o mükemmel sevdiğimiz cilt pırıltısını yakalamakta. Ancak benim en çok sevdiğim uzun dönem etkileri nedeniyle D N A hasarının engellenmesi ve vücutta oksijenasyonun e, sağlanması üzerine olan etkisi. Ozonu seanslar halinde uyguluyoruz. Bu seans sayısı hastaya göre değişiyor. Hastaya ya da hastalığa göre değişiyor. Ee, genellikle ilk seansları birbirine yakın, diğer seansları da aralıklarını biraz açarak uygulamayı seviyoruz. Dolayısıyla başlangıçta haftada iki, daha sonra da on beş günde bir ve ayda bir uygulamalar bizim en çok sıklıkla yaptığımız uygulama grupları. Kimlere uygulanmaz? Bizler genellikle aktif kanamalı bir hastalığı olan hastada birazcık daha e, nazik yaklaşıyoruz. Dolayısıyla bu grubu uygulama e, sınıfının dışına çıkartıyoruz. Ancak hipertiroidilerde ve e, bakla yendikten sonra bir cins anemi krizi geçiren e, glukoz altı fosfat dehidrogenaz enzim eksikliği olan hastalarda da çok düşük dozlarda uygulama yapabilmek mümkündür.